Eğer şu anda da yorum gözükmezse artık yayın açmayacağım. Bana yorum gözükmezse. Yani. Şimdi yorumları okumadan tamam, burada kaç kişi izliyor beni, o ayrı konu. Ama yorum gözükmüyor. O yüzden neyse bir işeyim de geleyim bari. Aa, yorum gözükmüyor ya. Sinirlendim. Yorum gözükmüyor efendim. Doldur, doldur meyhaneci. Ha, doldur. Doldur be meyhaneci. Bu akşam. Lan konuşma Sibel. Üşüyemezsin ha. Ay ne bileyim ben birden işemeyim kesildi ya. Devam et. Tamam. Ha. Ay Ankara çok sıcak efendim. Şimdi birazdan banyoya gireceğim. Soğuk suyla, soğuk suyla yıkanacağım. Ya. Kim gelmiş bakalım efendim? Ha, gelenleri görüyorum ama. Dense.
Merhabalar, iyi akşamlar solistim.
Kız ben yorumları göremiyorum. İstek atanları göremiyorum. Hoş geldin Berna.
Hoş bulduk anneciğim. Nasılsın? Çok özledim seni.
Aa kız sen misin bu yoksa başka biri mi? Löre mi?
Efendim ağzınızdan bal damlıyor solistim canım benim. Şu LGBT camiasında dobra olan, kalbi temiz olan, doğruları konuşan, tek sevdiğim annem olarak şey yaptığım tek insansınız efendim.
<laughs>
Sevgiler buradan başkent Ankara'ya sevgiler, saygılar efendim.
Ay Laura zannettim efendim. Ne kadar benziyorlar birbirine. Değil mi? Bak Berna'ymış. Hoş geldin Berna, hoş geldin canım. Ben yorumları göremiyorum ya.
Çok önemli oldu. Senin için önemli olan kişilerin ismini bana söyle. Sadece onların yorumlarını okuyayım. Çünkü biliyorsun bizlerim hesabı bizi tanımadığımız insanlar da takip ediyor. Yani saçma sapan yorumlar yapıyorlar. Ondan dolayı okumayalım. Senin için önemli kim varsa bana söyle. Onların yorumlarını okuyayım ben sana.
Sen oradan düzgün olan yorumları okursun. İsimleri okursun.
Tamam.
He. Ne yapıyorsun? İyi misin? Güzel gördüm seni.
İyiyim solistim. Ben de sizi çok güzel gördüm her zamanki gibi.
Saatler önce, yani bundan birkaç saat önce Zümrüt'le beraber bir Yasmin diye bir arkadaşımız var, hayvansever. Onun adına bir yayın yaptık.
Evet, sizin hayvanseverliğiniz zaten Zümrüt Hanımefendi'nin de keza senin de ne kadar hayvansever olduğunuzu, cebinizde son paranız kalsa kendi karnınızı doyurmayıp da sokak hayvanlarının veyahut da kendi hayvanlarınızı doyuracağınızı biz az çok biliyoruz, görüyoruz zaten. Ve bu hayvanlara karşı olan yaklaşımınızdan dolayı Zümrüt Hanımefendi'ye ve as solistimiz başkent Ankara'nın kraliçesi solist Sibel Baysal'a teşekkürlerimi arz ediyorum efendim.
<laughs> Az önce sıçıyordum Zümrüt'ün ağzına.
Ha?
<laughs> Az önce sıçıyordun Zümrüt'ün ağzına.
Olsun. Sen biliyorsun konuya sen girince benim için akan sular durur. Ondan dolayı yani ne sorun yaşarsak yaşayalım. Senden dolayı ve yani biz ne kadar kavga etsek de tartışsak da bizim kavgamız bir hafta. Küslüğümüz doğru mu? Birbirimize kırılmamız bir hafta geçiyor mu? Ya sen beni arıyorsun ya da ben başka numaralardan ben seni arıyorum.
Berna, benim sana bir sorum olacak.
Tabii ki.
LGBTİ ile ilgili olaraktan sana sorum olacak. Şimdi sen güzel bir kızsın. Fakat senin hadi ben tamam. Ağzım sivri. Konuşuyorum, ediyorum, bilmem ne. Sürekli sosyal medyadayım. Bunu da öne çıkartayım. Neden seni sevmiyorlar?
Çünkü ben her zaman için hani yok onun parası var, pulu var, yok sözü geçiyor bilmem ne olayına hiçbir zaman takılmadım. Bunu sen çok iyi biliyorsun. Her zaman haklının yanında oldum. Her zaman için. Örnek veriyorum. Yani misal veriyorum. Sibel Baysal haklıysa Sibel Baysal'ın tarafını tuttum. Öbür kişinin maddi durumu işte yok sözü geçiyor mu bilmem ne yapmadım.
Bence güzelliğinden kaynaklanabilir mi?
Ha?
Bence güzelliğinden kaynaklanabilir mi çekememezlik olaraktan? Eylül Johnson kadar.
Ha, size bir şey söylemek istiyorum solistim. Sizi ve beni bu sosyal medyada seven de var, sevmeyen de var. Sevmeyenler güzelliğimiz için sevmiyor. Sevenler de zaten bizim gerçek dostlarımız.
Peki yani mantıklı konuşma.
Mantıklı. Ama bize o kadar kötü yorum yapıyorlar, şey yapıyorlar. Umurumuzda mı? Ama bunu sormuyorlar. Eleştiriye açığız fakat dinlemiyoruz kötü eleştirileri. Çünkü kötü eleştiriler bizi çekemeyen kişiler. Güzelliğimizi, başarımızı, alımlılığımızı. Bak mesela sen sarışınlar, ben her zaman şunu söylüyorum. Sarışınlarda Sibel Baysal, esmerlerde Berna Ateş. Bu kadar efendim.
Şimdi yarın bir gün derler ki ne? Berna geldi Sibel Baysal'ın yayınına takipçi kasmaya. Takipçi kasan insanları da buradan söyle. İsim verebilirsin.
Takipçi kasıyor olsaydım en basit örnek Melisa Geze. WhatsApp gruplarımıza gelmiyor. Burada senin yayınına geliyor. Ben hiçbir şekilde her zaman sen beni bana kırgın olduğun zaman bile
Küs.
Çöz.
Sağ olsun solistim.
Ha.
En kötü günümüz olsun anam. Yarasın. Kan olsun, can olsun, şifa olsun. Anam benim. Analarım.
Zümrüt gelirse de oradan gör. Ben göremiyorum kimseyi burada.
Ay saçma sapan yorumlar yazıyorsun. Bak bir Efe gel seni okumuyorum. Sen bizim pışlarımızı yutuzla.
Başkalarını okuma, boş ver. Zümrüt gelirse, bizim kızlar gelirse onları bana söyle, ben alayım.
Diğer yorumları hiç şey yapmıyorum, takmıyorum. O zaman ne yazarlarsa yazsınlar. Ne demiş büyüklerimiz? Kedi ulaşamadığı ciğere mundar der.
Aynen. Doğru.
İnsan çekemediği için ya da özlediği için bu şekilde davranır. O kadar yani solistim.
Evet, aynen. Peki bu Lubunyaların derken hani isim vermeyelim. Daha 2 gün, 3 gün önce darba uğradım ben. Ve
Çok geçmiş olsun solistim. Çok geçmiş olsun.
dediler ki Niler Albayrak adamlarıyız dediler. Beni sokağın başında markete giderken eziklediler beni.
Ya çok yanlış bir şey. Niler Albayrak internet üzerinde kendini çok Lübnan sever şey yaparak olarak gösteriyor. Fakat böyle bir şey yapması hiç hoş bir şey değil bence. Yani ne olursa olsun aktivistlikten bahsediyorlarsa eğer efendim bütün Lübnanlar bir olması lazım. Yenisinden eskisine. Hepsi eşit, hepimiz eşitiz. Lübnan da değil, normal bir insan da olabilir. İzabel, bir saniye Sibel anne. İzabel'cim çok teşekkür ederim hayatım bize güzel yorumların için. Sibel Hanım ve Berna Hanım çok güzel demiş. İzabel Su altı.
Alabilir, gelmek isterse.
Ha?
İzabel'i alabilir, gelmek isterse.
İzabel gelsen bekleriz hayatım.
Sen lafını unutma, konuş.
Ne diyorduk?
İşte bu aktivizmden, darptan dolayı.
Ha. Eğer aktivizmden bahsediyorsanız arkadaşlar, çarkta olan Lübyaların hakkını savunacaksınız. Çalışmayan Lübyaların hakkını savunacaksınız. Bu sadece Lübya olarak da değil. Kim olursa olsun haksızlığa uğrayan kişinin tarafını tutacaksınız. Aktivizm demek budur. Yanlışım var mı soliste?
Doğru.
Aktivizm demek budur. Yani aktivistim diyenlerin hiçbirinde ben bunu görmedim. Senle diyelim ki mesela ben aktivistim diyorum. Senle bir sorun yaşıyorum. Ben eğer ki aktivizmin hakkını veriyorsam senle sorun yaşasam dahi senle konuşmayabilirim. Ama senin hakkını savunmak zorundayım. Eğer ben aktivistim diyorsam senin hakkını savunmak zorundayım. Aktivistlik budur.
Savunmuyorsa da FETÖ'yle işbirliği yapıp diğer dernekler gibi bizleri kullanıyorlardır.
Aynen öyle. Dernekleri görüyoruz. Ben size anlattım mesela İzmit'te yaşadığım polislerin beni darp etmesini biliyorsunuz. Pembe Hayat LGBT Derneği'ne yazdım ve bana tek bir cevap bile yazmadılar. Sude Naz hanımefendi, hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz.
Abla geldi. Hoş geldin abla.
Evet. Yasmin bir tanem hoş, sen de hoş geldin. Selamlar, saygılar Yasmin'cim. Evet.
Yasmin, istek göndersen de alalım.
Yasmin evet, görüntü vermeden katıl hayatım istersen. Seni çok özledim. Seninle biraz sohbet etmek istiyorum ve ayın 25'inde adalar başlıyor Yasmin. Hazırlıklarını yap hayatım. Kakao yağlarını, güneş kremlerini hazırla.
Bana yorumlar düşmüyor Yasmin. Ama istek atarsan alırım seni.
Yasmin gel, Sude abla senle gel. Ben de Sude ablayı çok severim. Evine gitmişimdir, gezmişizdir, yemişizdir, içmişizdir. Allah razı olsun, beni kraliçeler gibi ağırladı.
Bence de ben de diyorum Allah razı olsun Sude abladan. Ben de gittim, çok güzel ağırladı beni.
Diğer şahısların ismini vermeyeceğim. Onların arkadaş grubunda en iyisi Sude Naz. Kim ne derse desin. İsimlerini verip onlara prim yapmayacağım buradan. Zaten İstanbul'a gittiğimde de kapısının önüne gidip butları mutumadilik yapacağım yani. O Babil sokakta butları mutu zırhlaşacağım piyizlenip. Ki kendisine de belirttim zaten bunu. Mesaj da attım. Size ekran görüntülerini atacağım solistim.
Konu o değil. Konu Sude abla. Burada Yasmin.
Yanlışı oldu. Sizin yayınınızda ona prim vermeyeceğim. Çünkü siz bir sosyal medya fenomenisiniz artık. Ondan dolayı ona prim vermeyeceğim ama size özelden anlatacağım. Mesajları da atacağım solistim.
Evet. Ben de klip çalışması var. İstanbul'a gideceğim. Zaten önceki sahnemde de Sude ablada kaldım ben. Biliyorsun. Sude abla için şimdi derler ki ne? Sude ablaya Sibel yalakalık mı yapıyor? Evinde kalacak veya hayır, her zaman o kadın beni ağırlar.
Yasmin bir tanem tekrardan yazar mısın? Kusura bakma, pizliyiz de şey yapamıyorum şu an. Telefonu bir yere sabitledim. Dokunursam görüntü gidecek. Tekrardan yaz okuyayım bir tanem.
Müzik nakka Berna.
Dur bir saniye hemen. Ha, oldu mu?
Işığın niye söndü? Karanlık çökünce sokağımıza.
Peki ben
Ha.
Solistim o şahane sesinizden bir şarkı dinlemek istiyorum. Bülent Ersoy'dan Beddua şarkısını bize armağan ederseniz çok muhterem oluruz efendim miydi neydi artık siz de anladınız zaten.
Ben onu sözlü olarak söyleyeyim çünkü telif hakkı alıyorum. Bir bokta kalmıyor bu YouTube'den bana. Ondan dolayı. Sözlü olarak söyleyeyim bakayım. Ben şarkıyı arayana kadar sen konuşmana devam edebilirsin.
Evet dur yorumları okuyacağım hemen.
Ama diyorum okuma.
Yok mu yorumları okumayacağım. Lülerin yazdığı yorumları okurum ama. Aslında bakarsan Lülerden de bize çok şey oldu. Yani çok tepki gösteren oldu. Yok lütfen beyler şu an hiçbirinizle uğraşacak kafa yapısında değilim. Benle tanışıp ne yapacaksınız arkadaşlar? Beni nerede göreceksiniz ya? Ne yapacaksınız benimle? Niye tanışacaksın? Oradan saçma sapan yorumlar yazıyorsun. Ve ben öyle bir kız değilim yani. Lütfen.
Aile kızı bu.
Saygı, sevgi çerçevesi içinde.
Bu aşkı burada sen noktaladın. Artık ne duamsın ne de bedduam. Bu aşkı burada sen noktaladın. Artık ne duamsın ne de bedduam. Kendini meçhule sen uğurladın. Artık ne duamsın ne de bedduam. Kendini meçhule sen uğurladın. Artık ne duamsın ne de bedduam.
Yıllarca aşkınla boşa yanmışım. Seni bir sevgili, bir dost sanmışım. Yıllarca aşkınla boşa yanmışım. Seni bir sevgili, bir dost sanmışım. Bir hiçmişim meğer ben aldanmışım. Artık ne duamsın ne de bedduam.
Ağzınıza sağlık efendim.
Ay.
Yol bahtınızı açık etsin ki zaten de ediyor. Neden? Çünkü kalbiniz temiz. Hiç kimseye kötülük yapmadınız bu zamana kadar. Bütün Libyalara yardımcı olmaya çalıştınız. Ama siz de benim gibisiniz. Kime iyilik yapmaya kalktıysak herkesten darbe gördük. Maalesef. Bu hayat böyle. Ama Allah'a inancımız var. Elhamdülillah Müslümanız. Biz bu dünyada çekiyoruz ama öbür dünyada Rabbim bizi şey yapacak. Aslında çekmiyoruz. O kadar dara düştüğümüzde bile senin de benim de ben senin normal hayatında da arkadaşlarımıza devam ediyoruz. Sen de buna şahit oluyorsun, ben de şahit oluyorum. Sen ve ben kalbimiz temiz olduğundan dolayı o kadar dara düştüğümüzde, sıkıntıya düştüğümüzde Allah bir yerden yürü ya kulum diyor.
Bir sorum daha olacak sana.
Tabii ki.
Sen bana İzmit'ten geldiğinde Ankara'ya Sibel seni nasıl karşıladı?
Evet.
Burada beni sözüm bitsin ondan sonra.
Evet.
Canım benim. Diğer Lubunyalara karşı beni çok kötü tanıtıyorlar. Bundan dolayı sen bana İzmit'ten geldiğinde Sibel abla
Tamam. Bir saniye, lütfen bana müsaade edin. Ben her şeyin cevabını vereceğim. Zaten her yayında da veriyorum. Otogardan indim. Taksi paramdan varana tut. Oraya geldiğimde lahmacunlar. Ben parlament sigarası içmiyorum. Winston içiyorum. Bana güzellik olsun diye iki paket parlament sigarası alındı. Kraliçeler gibi ağırlandım. Aspava'da, Aspava'yı seviyorum diye Aspava'dan bana yemekler, lahmacunlar söylendi ve kraliçeler gibi ağırlandım. 2 gün, kaç gün kalmıştım? 2 gün mü kalmıştım?
4 saat.
Denetimli 4 saat kaldım. O da neden? Denetimli serbestliğim olduğundan dolayı. Yoksa 2 gün kalacaktık. Yani planımız öyleydi. Kraliçeler gibi ağırlandım. Yemeğimden tut sigarama varana kadar elime, cebime elime attırmadınız. Allah razı olsun. Ki ben nankör bir insan değilim. İstanbul'da klip çekmeye gidiyorsunuz şu anda efendim. Sizi her zaman burada. Başımın üstünde yeriniz var. Ben yemem yediririm. Çünkü neden? Kötü kalpli bir insan değilsin. Ha, ben-
Peki en son sorum olacak sana. Sibel Kurt Lubunya arkadaşımız sana geldiğinde ben bunlara şahitim. Onun da açıklamasını sen istersen.
Tamam. Evet. Çadır şeyde kimseyi aşağılamak olarak görmeyin lütfen arkadaşlar. Sadece ben derdimi, sıkıntımı anlatacağım. Arkadaşımız çadırda kalıyordu ve ben bu durumu duydum ve üzüldüm. Bu konuyu Sibel anneme anlattım. Sibel annem de dedi ki hepimiz aynı duruma düşebiliriz. Aynı yolun yolcusuyuz. Sahip çık. Elinden tut, yardımcı ol dedi ve ben o zamanlar yaşım tutmuyordu. Annem ile yaşadığım eve aldım. O zamanlarda denetimli serbestlik görüyordum arkadaşlar. Ben denetimli serbestliğe gittiğimde eve döndüğümde kapıyı çalıyorum, çalıyorum, çalıyorum. Kimse açmıyor. Yani anahtarım var, girebilirim içeri tabii ki ama hani özel bir işi vardır, belki kafasını dinlemek istiyordur, şey yapıyordur diye kapıyı çaldım. Anahtarla açmayı tercih etmedim. Çaldım, çaldım, çaldım. 10 dakika bekledim. Kapı açılmadı. Anahtarımla beraber içeri girdim ve Sibel Kurt'u tuvalette bayılmış bir halde gördüm, bonza içmiş ve gitti bana nankörlük yaptı. Ben şey yapıyorum, naşlıyorum. Şey yaptı. Tamam, seni seviyorum. Görüntülü arayabilirsin. Yayın hakkı ama. Bu kadar. Ben naşlıyorum anne. Öpüyorum. Görüntülü ararsın yayından sonra. Tekrardan katılabilirim ilerleyen saatlerde.
Tamam canım. Evet. Efendim şu anda kim Zekeriya seni tanımıyorum. Alamam yayınıma.
Yani gereğini zaten konuştu. Bir hanımefendi kalkıp otobanlarda Mardinli hemşerilerimle beraber bulgur pilavı yiyip bu Berna'nın ne kadar güzel bakıyordu ona evinde. Ama kendisi ben biraz hava alayım, gideyim derken dönüş yapmadı. Yani Berna'nın da ne amında ne götünde ne sikinde. Kaybeden kim oldu? Sibel Kurt oldu. Yani şu Zekeriya'yı bir alayım mı? Bakayım ya. Sürekli şey katılamıyor. Katılamıyorsun Zekeriya. Almak istedim ama katılamıyorsun hayatım. Evet, bakmayın öyle 22-23 yaşında olduğuna. Akıl akıldan üstündür. Yani ne kadar güzel konuştu. Haklı yere değil, haksız yere değil, haklı yere konuştu. Evet, yayınıma gelmek isteyenler efendim, <clears throat> tabii ki buradan atabilirler. Şu an şey var burada, Zekeriya, onu alamıyorum. Alamıyorum efendim. Tekrar deneyeyim. Şu an başka birini almaya çalıştım. Bakalım efendim. Konuk olarak gelebilecek mi? Ha, bunlar 3 kişi olmuşlar. Evet, yayınıma yani ne oluyor? Bu.
Şöyle yapayım. Bu bir. Bu da katılamıyor. Üçlü olduğunuz, dörtlü olduğunuz zaman yayına katılamazsınız. Neyin peşindesiniz siz? Ha? Grup halinde geliyorsunuz, yayınıma katılmak istiyorsunuz, konuk olmak istiyorsunuz. Ama ben birini almak istedim. Bak burada gördüm. Bak bu sefer de dört kişi katılmak istiyor. Ulan göt veren zeka iyice. Bir siktir git, arkana niye birkaç kişi takıyorsun? Tek geliyorsan gel. Tanımam etmem seni. Alırım seni konuk olaraktan. İlla ki anlatacağım bir şeyler vardır. İlla ki LGBT camiası olaraktan değil. Neden arkana 3-4 kişi etiketliyorsun? Bak olan sana oldu.